Evet arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde kuantum faz kestirimi nedir ona bakacağız. Bir cümleyle ifade etmek gerekirse kuantum faz kestirimi üniter operatörlerin öz değerlerini bulma işlemidir. Arkadaşlar öncelikle kuantum faz kestirimi, quantum phase estimation. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz kuantum mekaniğinde bazı operatörler, daha doğrusu kuantum mekaniğinde operatörler matrislerle temsil ediliyorlar. Diğer bir ismiyle işlemciler. Bunlar özel operatörlerdir, özel matrislerdir. Örneğin Hamiltonian operatörü. Hamiltonian operatörü gözlenirleri temsil eder kuantum mekaniğinde. Ne demek gözlenirleri? Yani laboratuvara girdiğimizde ölçtüğümüz nicelikler Hamiltonian operatörle temsil edilir. Örneğin enerji, momentum, konum, bunlar açısal momentum, bunlar gözlenirlerdir. Bir parçacık ile ilgili olan niceliktir. Ölçüldüğü zaman kendisi ile ilgili bir reel değer elde ettiğimiz niceliklerdir. Bunlar birer operatörle temsil ediliyorlar. Bu gözlenirler. Bu operatörler ise özel operatörlerdir. Bunlara Hamiltonian denir. Dolayısıyla Hamiltonian'in öz değerleri gerçek sayılardır. Kompleks değillerdir. Üniter operatörler de vardır. Üniter operatörler ise arkadaşlar, bu arada Hamiltonian operatörün H harfiyle gösterirsek eğer hermitik eşleniği kendisine eşitti, hatırlayın. Bir de üniter operatörler vardır. Üniter operatörler ise hermitik eşleniği tersine eşit olan operatörlerdir. Dolayısıyla bir üniter operatörü kendisinin hermitik eşleniğiyle çarparsak bu sırayı değiştirebilirsiniz de birim operatöre eşit olur. Çünkü herhangi bir matrisi tersiyle çarparsanız birim matris elde ediliyordu. Bu matematikten gelen bir şey. <clears throat> Dolayısıyla arkadaşlar üniter operatörler bu özelliğe haizdirler. Kuantum faz kestirimi bu üniter operatörlerin öz değerlerini bulma işlemidir. Arkadaşlar üniter operatörlerin fiziksel anlamı şudur. Bir vektör üzerine etki ettikleri zaman vektörün boyunda herhangi bir değişiklik yapmazlar. Bunun fiziksel anlamı ise toplam ihtimal korunur. Üniter operatör etki ettikten sonra başka bir durum vektörü elde edilir. Ancak bu sistemle ilgili olan toplam ihtimal değişmeyecektir, korunacaktır. Şimdi üniter operatörlerin öz değerleri de özeldir. Herhangi bir öz değer değildir. Belli bir formda her zaman gelir. Şimdi ona bakalım. Şimdilik Evet, böyle bir denklem, özdeğer denklemi yazalım. Lambda çarpı psi biliyorsunuz. Böyle bir denklem varsa bu psi durum vektörleri bu operatörün öz vektörleridir. Lambda ise öz değerleridir. Şimdi arkadaşlar biz diyoruz ki üniter operatörler için lambda bir özel formda gelir. Özel bir şekli vardır. Ona bakalım şimdi. Dolayısıyla şu işlemi yapacağım ben. Her iki tarafın mod karesini alalım. Sonuçta işlemi değiştirmemiş oldum. Mod karesi almak aynı zamanda şudur. U'nun hermitik eşleniği U psi eşittir lambda çarpı lambda. Evet. Durum vektörünün normalize olduğunu ilk başta varsayıyoruz. Dolayısıyla ve üniter operatörün özelliğinden dolayı hermitik eşleniğe çarpma birim operatör olduğu için birim operatör de bir durum vektörü değiştirmeyeceğinden dolayı sol taraf 1 olacaktır. Sağ taraf da aynı şekilde şurası 1. Dolayısıyla lambda mod kare olacak. Tamam. Şimdi bu özelliği sağlayan bir, dolayısıyla sağlayan ne tür sayılar vardır? Daha doğrusu hangi formda sayıların mod karesi 1 olur? 1'in dışında lambda 1 olabilir. <clears throat> Lambda 1 olabilir ama bu özel bir çözüm olur. Biz en genel çözümü istiyoruz. Dolayısıyla lambda eşittir e üzeri i fi şeklinde arkadaşlar. Eğer lambda bu formda olursa bunun kompleks eşleniğini alırsanız eğer e üzeri eksi fi olur. Dolayısıyla lambda mod kare yani lambda yıldız çarpı lambda eşittir 1 olacaktır. Bu özelliği sağlayacaktır. İşte arkadaşlar dolayısıyla U operatörü bir durum vektörü üzerine etki ettiği zaman eğer psi U'nun öz vektörleri ise e üzeri i fi çarpı psi gibi bir durum elde edilir. Dolayısıyla burada arkadaşlar psi bir gerçek sayıdır, bir reel sayıdır ve bilinmeyendir. Öz değer bulmak demek fi'yi bulmak demektir. Şimdi ilk etapta bakıldığı zaman fi'yi bulmak o kadar da kolay değildir. Buna aynı zamanda faz da denir. Global faz, e üzeri i fi, global faz. Dolayısıyla bu fi fazdır arkadaşlar. Bilinmeyendir. Bunun bilinmesi işlemi U'nun öz değerlerini bilmek demektir. Arkadaşlar dediğim gibi ilk etapta fi'yi bulmak o kadar da kolay değildir. Bir örnek vereyim size. Şimdi ben bir durum yazayım mesela. Bir psi durumu düşünelim. Kök 3 bölü 2 0 artı 1 bölü 2 0 gibi bir durum düşünelim mesela. <clears throat> Bu durumda mesela 0, şurası 1 olsun. Pardon. Evet. Şimdi biz bu durum üzerinde bir ölçüm gerçekleştirelim. Eğer bir ölçüm gerçekleştirirsek iki durumdan birini ölçeriz, değil mi? Ya 0 ölçeriz ya da 1 ölçeriz belli bir ihtimalle. O ihtimali veren ise bunun katsayısıdır, mod karesidir. Dolayısıyla eğer 0'ı ölçersek P0 eşittir 3 bölü 4 olur. 1'i ölçersek de 1 bölü 4 olacaktır. 1 gelme ihtimali 1 bölü 4, 0 gelme ihtimali ölçüm sonucunun 3 bölü 4 olacaktır. Şimdi size başka bir durum yazayım mesela. Psi üssü olsun o da. Kök 3 e üzeri i fi bölü 2 0 artı e üzeri i fi bölü 2 1. Şimdi mesela ben aynı ölçümü gerçekleştirmeye çalışsam 0 gelme ihtimali nedir dersek yine bu katsayının mod karesi olacak. 1 gelme ihtimali bu sayının, değil mi, mod karesi olacak. Diğer bir ifadeyle bu sayının kompleks eşleniyle çarpımı, kompleks eşleniyle çarpımı da 1 gelme ihtimali olacak. Peki nedir? Kompleks eşleniyle çarparsanız eğer e üzeri i fi'nin kompleks eşleni e üzeri eksi i fi geleceğinden dolayı faz tamamen kaybolur. Dolayısıyla tıpkı yukarıdaki durumla aynı ihtimalle P0 3 bölü 4 ve P1'i de 1 bölü 4 olarak ölçeriz. Dolayısıyla ölçüm yaptığımız zaman hangi sonucu hangi ihtimalle bulacağımız açısından bakıldığında psi ile psi üssü arasında hiçbir fark yoktur. Dolayısıyla siz bu işleme baktığınız zaman ilk etapta o zaman fi'yi ölçmek imkansızdır diyebilirsiniz. Ama bunu ölçen bir kuantum devresi vardır arkadaşlar. Fi aslında fi'yi belirlememize olanak sağlayan bir kuantum devresi vardır. Bu işe kuantum faz kestirimi denir. Şimdi şöyle bir devre çizelim ve o devre boyunca tüm durum vektörlerini takip edelim. Önce bir sıfır durumu alalım arkadaşlar ve süperpozisyona koyalım. Değil mi? Durum vektörleri varsa kuantum hesaplamada fark etmişsinizdir. Hep devre elemanlarının ilk adımı genellikle hadamard kapısıyla başlar. Çünkü süperpozisyona koyduğunuz andan itibaren ilginç şeyler meydana gelir. Bir de arkadaşlar bir psi durumu varsayalım. Bu psi durumunu bir şekilde hazırladık. Kaç tane kübit gerekiyorsa, m tane kübit diyelim psi durumunu hazırlamam için gerekiyorsa m tane kübit kullandım. Burada tek bir kübit var. O da 0 şeklinde hazırlanmış. Bunda da psi durumunu hazırlamak için m tane kübite ihtiyacım vardı ve o kadar kübiti ben ne yaptım? Hesapladım ve bu durumu hesaplayabildiğimizi varsayıyoruz. Daha doğrusu özür dilerim. Bu durumu hazırlayabildiğimizi varsayalım.
Sonra bu psi'ye bir üniter operatör uygulayalım ama rastgele değil, onu şu kübite bağlayalım şart olarak. Yani birinci kübit sıfırsa bu psi durumuna hiçbir şey uygulama. Eğer birse uygula. Ve bu üniter operatör, üniter operatör olduğu için öz değeri de bu şekilde olacak. Şöyle olacak. Dolayısıyla bir üniter operatör psi üzerine etki ettiği zaman E üzeri I fi psi olacak. Ama dediğim gibi bu şarta bağlanmış. Buna kontrol edilmiş U operatörü, değil mi? Kontrol kübiti denir buna. Buna kontrol kübit denir. Buna da target state denir. Dolayısıyla bu şekilde yaptık, uyguladık ve daha sonra tekrar birinci kübiti tekrar hadamard kapısından geçirdik ve birinci kübiti ölçtük ki bir sonuç elde edelim. Devremiz bu kadar. Şimdi arkadaşlar burası birinci adım olsun. Birinci adım. Burası ikinci adım. Burası üçüncü adım. Dördüncü adım. Ve en nihayet ölçüm yapıldıktan sonra da son adım olsun. Son adım diyelim buna da. Son adım. Şimdi tüm bu adımlar boyunca durum vektörüne bakalım. Şimdi birinci adımda 0 var. Bir tek kübitlik bir durum ve de bir de psi durumumuz var. Bu birinci adım, değil mi? Birinci adımımız bu. Pekala. İkinci adımda ne olacak arkadaşlar? İkinci adımda bu psi durumunu hadamard kapısından geçireceğiz. 0 artı 1 bölü kök 2 psi. O da 0 psi artı 1 psi bölü kök 2. Psi'yi dağıtmış olduk, tamam. Pekala, şimdi gelelim üçüncü adıma arkadaşlar. Üçüncü adıma gelelim. Üçüncü adım. Bu adımda şimdi kontrol kübit uygulanacak. Psi durum vektörü kontrol kübit, kontrol kübit diyorum. U operatörü içerisinden geçirilecek. Diğer bir ifadeyle U operatörü psi üzerine etki edilecek ama kontrol kübitimiz sıfırsa hiçbir şey yapmayacağız. 1 ise yapacağız, değil mi? Dolayısıyla üçüncü adımda bakın burada durum vektörü geldiği zaman öncelikle U durumu etki ettireceğim ama kontrol kübite bakıyoruz. 0, hiçbir şey yapmıyoruz. 1 uyguluyoruz. Dolayısıyla üçüncü adımda durum vektörümüz şöyle olur. 1 bölü kök 2 Burası hiçbir zaman değişmedi. 0 psi. Burası ise 1 E üzeri I fi psi oldu. Kontrol kübit burada etki etmiş oldu. Tamam. Şimdi E üzeri I fi bir sayı arkadaşlar. Dolayısıyla bunu psi'nin önüne de yazabiliriz. Arkasına da yazabiliriz. Bir durumunun önüne de yazabiliriz. Arkasına da yazabiliriz. Psi tıpkı psi'de olduğu gibi. Ancak psi'yi de dışarı alacak şekilde şunu yeniden düzenlersek 1 bölü karekök 2 0 artı e üzeri i fi 1 ve psi. Tamam, bu şekilde tekrar üçüncü adımdaki durum vektörünü en son bu haliyle düzenledik. Şimdi dördüncü adıma gelelim arkadaşlar. Dördüncü adımda tekrar birinci kübiti hadamard kapısından geçireceğiz. Peki durum vektörü nasıl olur? Sıfırı hadamard kapısına geçirsek 0 artı 1 bölü kök 2 olur. 1'i geçirirsek 1 eksi 0 eksi 1 bölü kök 2 olur. 1 kök 2 de burada vardı zaten. Dolayısıyla çarpıldığı zaman <clears throat> 1 bölü 2 olacak. Ve şöyle olacak. 0 artı 1 artı e üzeri i fi 0 eksi 1 olacak. Dışarıda psi durumumuz hala var. Psi artık bundan sonrası için zaten etkilenmiyor. Şimdi bunu birazcık düzenleyeyim arkadaşlar. Burada 0 durumu var. Burada da 0 durumu var. Burada 1 durum var. 1 durumu var. Dolayısıyla 0 ve 1 durumları parantezine alırsam dördüncü adımdaki durum vektörümüz şu şekilde düzenlenebilir. 1 artı e üzeri i fi 0, şöyle yazalım, bölü 2 artı 1 eksi e üzeri i fi bölü 2 1. Evet, şimdi bakın arkadaşlar, şurası. Şimdi bir ölçüm yaptığımızı düşünelim bu durum üzerinde. Artık şimdi son adımda ne yapacağız? Ölçüm yapacağız. Son adımda ölçüm yapacağız. Böyle bir durum üzerinde ölçüm yaptığımız zaman yine iki şey ölçeriz. Bir sıfır ölçeriz ya da bir ölçeriz. Peki ne kadar ihtimalle sıfırın önündeki katsayının mod karesi kadar? Bir ölçme ihtimalimiz bir durumunun önündeki katsayının mod karesi kadar bir ihtimalle ölçeriz. Bakın burada arkadaşlar mod karesi olduğu zaman fi kaybolmuyor artık. Farklı bir formata girdi. Fi kaybolmuyor. Aksine kalıyor. Dolayısıyla ihtimalle bir şekilde burada ilişkilendirilmiş oldu. Şimdi ben size bunu somut olarak hesaplayacağım şimdi. Sıfır ölçme ihtimaline bakalım. P0 diyelim ona.
<clears throat> 1 artı i fi bölü 2'nin mod karesi 1 bölü 4 değil mi? 1 artı e üzeri i fi çarpı 1 artı e üzeri eksi i fi. Kendisiyle kompleks eşleniğini çarpıyoruz bu katsayının. Kompleks eşleniğinde de 1 bölü 2 gelecek. Kendisinde de 1 bölü 2 geldiği için 1 bölü 4 olacak orada. 1 artı e üzeri i fi'nin kompleks eşleniği de 1 artı e üzeri eksi i fi'dir. Bunu açalım isterseniz arkadaşlar. 1 bölü 4 1 artı e üzeri eksi i fi artı e üzeri i fi artı 1 olacak. Çünkü bu ikisini çarptığınız zaman e üzeri 0 oluyordu. Burası da 1 bölü 4 2 artı e üzeri eksi i fi artı e üzeri i fi olacak. Bu haliyle arkadaşlar şu haliyle fi hakkında çok faydalı bir şey elde etmeyebiliriz. Dolayısıyla Euler denkleminden bunu okuyalım şimdi. 1 bölü 4 2 artı e üzeri eksi i fi'yi, evet, e üzeri eksi i fi'yi kosinüs fi eksi i çarpı sin fi yazalım. E üzeri i fi ise cos fi artı i çarpı sin fi yazalım. Şu e üzeri eksi i fi ile e üzeri artı i fi sadeleşirler. P0 eşittir 2 artı 2 tane cos fi olacak. İkileri dışarı atarsam 1 bölü 2 1 artı cos fi olacak. Bu sıfır ölçme ihtimalim. Şimdi 1'i ölçme ihtimalim de bunun mod karesini yapacağım. Onun için de bir ifade bulayım. P1 eşittir 1 bölü 4 1 eksi e üzeri i fi çarpı kompleks eşeni 1 eksi e üzeri eksi i fi. Eğer bunu da düzenlerseniz arkadaşlar, tıpkı bu adımda yaptığım gibi yaparsanız 1 bölü 2 1 eksi cos fi olduğunu göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar bakınız, 0 ölçme ihtimalim 1 bölü 2 1 artı kosinüs fi, 1 ölçme ihtimalim 1 bölü 2 1 eksi kosinüs fi. Şimdi bakın, bu değişik fi, faz farkı için, farklı farklı fazlar için, fi fazdır değil mi ve gerçek sayıdır. Farklı değerler için ihtimaller farklı olur. Örneğin bakın burada hesap makinem var. Mesela fi eşittir 2 derece olsun. O zaman P0 ne olur? 1 artı cos 2, 1 artı kosinüs 2 bölü 2. 0 nokta Önce bunu hesaplamadan evvel arkadaşlar, önce sıfır hesap, uç değerlere bakalım. Fi eşittir 0 olsun. Yani hiç faz olmasın. Hiç faz yokken P0 ne olur? Kosinüs 0 1 olduğu için 2 bölü 2 1 olur. P1 ise 0 olur. Yani ben eğer bu durum üzerine ölçüm yaptığım zaman hep 0 ölçüyorsam %100 ihtimalle her ölçtüğümde sonuç 0 çıkıyor. Her ölçtüğümde sonuç 0 çıkıyor. O zaman sonuç faz 0 demektir. Yani öz değerleri 0 demektir. Böyle bir şey yok tabii ki. Biz <clears throat> aslında olabilir. Fi 0 olursa 1 olur. Dolayısıyla lambda 1'e tekabül etmiş olur. Bu da bir durum olabilir. Diğer tam tersi bakalım. Fi eşittir pi olsun. Kosinüs pi eksi 1'dir. Burası dolayısıyla 0 olur. P0 eşittir 0 olur. P1 de 1 olur. Dolayısıyla diğer uç durumda eğer ben sürekli ölçüm yaptığımda hep 1 buluyorsam, demek ki faz pi kadardır. Pi derece kadardır. Şimdi diğer değerlere bakalım. Mesela fi eşittir 1 derece, 2 derece. Mesela pi 2 derece, küçük dereceler verelim. Dolayısıyla şunu ilk etapta anlayabiliyoruz. Eğer faz sıfırsa sıfır ölçme ihtimalim daha 1, %100. Dolayısıyla derece sıfıra yakınken sıfır ölçme ihtimalim 1'e yakın olacak, değil mi? Onu burada görebiliyoruz. Dolayısıyla 1 artı kosinüs 2 bölü 2 0.99969. Peki 1 ölçme ihtimalim ne olur? 1 eksi kosinüs 2 derece bölü 2, o da 0.000 değil mi? 3 1 olur. 31. 3 tane 0 31 olur. Gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar dolayısıyla bakın fi dere açısı ya da fi sayısı faz ihtimalle ölçtüğünüz ihtimalle direkt ilişkili artık. <clears throat> Mesela 10 derece verelim son olarak. 10 derece için P0 nedir? P1 nedir? Gittikçe değil mi? 1 artı kosinüs 10 bölü 2 0.9924. 1 eksi kosinüs 10 bölü 2 0.0076. Tamam.
Evet. Dolayısıyla buna işte arkadaşlar buna kuantum faz kestirimi diyoruz. Bu fazı belirleyen kuantum devremiz tek kübitlik için bu ve işlemimiz de bu. Şimdi arkadaşlar bunu deneysel olarak nasıl yaparız peki? Değil mi? Burada mesela bu teorik olarak böyle anlattık da diyelim ki bunun deneyini yapmak istiyoruz. Nasıl yaparız? Öncelikle birinci kübitimizi sıfır durumda hazırladık. Sonra herhangi bir psi durumu hazırladık. Kaç tane kübit kullanmamız gerekiyorsa ve bu devreyi çalıştırdık. En sonda ölçüm yaptık ve bir sayı bulduk, değil mi? Şimdi arkadaşlar bu aslında şu işleme benziyor birazcık. Bir analoji yapmak gerekirse mesela diyelim ki bir madeni para var. Bir madeni paramız var bizim. Daha doğrusu o örneğe gelmeden evvel deneysel olarak gördüğünüz gibi burada fi açısı ihtimalle ilişkili ama ihtimali ne kadar hassaslıkla belirlediğinize bağlı olarak bu mesela 2 derece olabilir. Mesela 2.2 derece olabilir, değil mi? 2.21 derece olabilir ya da 2.0009 derece olabilir. Dolayısıyla ne kadar bir hassaslıkla yapmak istediğimize bağlı olarak biz deneyi o kadar tekrar etmemiz lazım. İstatistiksel olarak anlamlı bir değer bulmak için. Bir madeni para mesela atıyoruz biz, değil mi? Eğer madeni para hilesizse yarısı ihtimalle yazı gelecek, yarı ihtimalle tura gelecektir. Eğer 4 tane atıyorsak 2-2 gelmeyebilir mesela. 3 defa yazı gelip 1 defa tura gelebilir. Ama bunu milyon defa tekrar ederseniz, 100 defa, 1000 defa, 2000 defa, 5000 defa tekrar ederseniz o zaman bu ihtimalin %50, %50'ye doğru kaydığını göreceksiniz. Dolayısıyla istatistiksel olarak anlamlı bir değer elde edebilmek için tıpkı madeni parayı çok defa atmamız gerekiyorsa bu deneyi de çok defa, on binlerce defa tekrar etmemiz gerekebilir. Psi durumunu hazırlamanın zorluğuna bağlı olarak deneysel olarak bu deneyi defalarca tekrarlamak çok da kolay olmayabilir bazı durumlarda. Zor olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar bir kübit kullanmak yerine çok kübit kullanarak aslında esasen daha doğru bir şekilde faz kestirimi gerçekleştirilebilir. Bir sonraki derste bunun yerine çok kübitli kullanılarak faz kestirimi nasıl gerçekleştiriliyor onu yapacağım. Ama bu olay bir şeye benziyor arkadaşlar. Ondan da bahsedip dersi bitireceğim. Bu olay şuna benziyor arkadaşlar. Hileli bir paranın ne kadar hileli olduğunu bulma işlemine biraz benziyor faz. Faz miktarı tıpkı paradaki hile oranı kadar olabilir. Mesela bir hile skalası yapalım. 1 ile 10 arası diyelim, atıyorum. Şurası 0 olsun. 1, 2, nokta nokta 10'a kadar gelsin. 0 ile 10 arası daha doğrusu. Evet. Şurası 0, 0, 1, 2, 3 ve 10. Eğer arkadaşlar paramız hilesizse 0'ı gösterir skalamız. %100 hileli ise 10 skalasında mesela görmüş olsun. Dolayısıyla bu hile miktarına aslında bir faz miktarıyla eşleştirilebilir. Şimdi bu hile miktarını nasıl belirlersiniz? Tek elinizde şey var. Diyelim ki <clears throat> başka bir analiz etme imkanınız yoksa laboratuvarda, elinizde sadece para varsa, başka bir alet ve edevatınız yoksa o zaman tek yapacağınız şey parayı fırlatmaktır ve gelen yazı turaları kaydetmektir. Eğer para %100 hileli ise, 10 skalasındaysa o zaman hep bir yüzü gelecektir. Mesela diyelim ki paranın diğer tarafına ekstra bir ağırlık yüklendi. Tura tarafına atıyorum. Dolayısıyla fırlattığınız zaman yer çekiminden dolayı ağır olan taraf hep alta doğru meyil edeceğinden dolayı hep göreceğiniz yüz yazı olacaktır. %100 hileli para için dolayısıyla her fırlattığınızda yazı okuyacaksınız. Buradaki gibi fi açısı sıfırsa her ölçtüğümüzde 1 okuyoruz mesela. Ama eğer az hileli ise o zaman on binlerce ya da binlerce defa fırlattıktan sonra bir yüzün gelme ihtimali daha artacaktır. Dolayısıyla ne kadar fazla ihtimalle o yüzü ölçüyorsak paranın hilelik miktarı da o kadar fazladır. Eğer %50-50'ye yakınsa o zaman daha az hilelidir. Tabii ki bunu belirlemek kolay olmayabilir. Özellikle az hileli paralarda çok defa atmanız lazım. Ve bu arkadaşlar hile miktarını tam %100 kesin olarak belirleyemeyebilirsiniz. Dolayısıyla bir kestirimdir bu. İhtimal, yani belli bir, buna hileli kestirim oranı diyebiliriz. Ne kadar çok yaparsanız o kadar daha hassas hilelik derecesini belirleyebilirsiniz. Faz kestirim olayı da öyle. Ne kadar çok bu deneyi tekrarlarsanız o kadar daha hassas bir şekilde fazı belirleyebilirsiniz, kestirebilirsiniz. Diğer bir ihtimalle çok kübitli durumda ne kadar çok kübit kullanırsanız <clears throat> kontrol kübit için o kadar hassas bir şekilde fazı belirleyebilirsiniz. Dolayısıyla bir sonraki dersimizin konusu çok kübit kullanılarak faz kestirimi nasıl yapılacak onu göreceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.